Bugün yapılan operasyonun daha öncekiler gibi suç üretmeye yönelik bir operasyon olduğu bugün yapılan basın açıklamasında mevcuttur. iki yüz on üç gündür iftira at, kurtul düzeni kuruluyor. Ortada maddi bir delil yok. Ortada maddi bir suç unsuru yok. Ama gizli tanık ifadeleri üzerinden ya da baskıyla, tehditle, şantajla iftiracılar üretmek üzerinden operasyonlar yapılıyor ve insanlar gözaltına alınıyor. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel defalarca meclis kürsüsünden, miting meydanlarından söyledi. Cezaevindeki insanlarla görüşüyorum dedi. Ve ben de bizzat o görüşmelerin bazılarına yanında tanıklık, şahitlik ettim. Cezaevinde tutuklu olan insanlar bizi bir odaya davet ettiler. O odada bize götürdüler. O odada bize ifadeni beğenmedik. Bu ifadelerle çocuklarını göremezsin, uzun süre özgürlüğüne kavuşamazsın diye tehdit ettiler dedi. Sayın Genel Başkanımız bunu açıkladı. Yani insanları özgürlükleriyle tehdit ederek, insanları aileleriyle tehdit ederek, insanları geçmişten bugüne kadar emekleriyle elde ettikleri mal varlıklarıyla tehdit ederek suç üretmeye, delil üretmeye çalışıyorlar. Amaçlarının ne olduğunu biliyoruz.